Merhaba arkadaşlar, Haziran ayı kariyer açılımınız için buradayız. Aynı anda Haziran ayı ilişki seti açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Geçtiğimiz on iki gün içinde genel açılımlarınız ve zen açılımlarınızda tüm burçların paylaşıldı. Ee, kanalımın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz açılımlara. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Koç burcu dostlarımızın Haziran ayı kariyer enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bu mesajın sahibi Koç burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Haziran ayı kariyer mesajlarını sevgiyle aldım, kabul ettim. Güçlü sezgi çalışacak burada. Bu üç alanda da artık içinizdeki rehberliği duyma zamanı gelmiş olduğundan bahsediyor sistemden gelen yanıt. Şimdi bu yolculuğun hangi kısmında olduğunuz değişkenlik gösterir. O yüzden e, sırasıyla izah ediyor olacağım. Buralardan çıkmış, bolluk bereketini inşa eden e, dostlar onaylanıyor olacak. Ama halen daha buralarda olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Şimdi burada bir şeyler yıkılıyor, dökülüyor, sarsılıyor, savruluyor. Burası genel olarak yaşamınızın içinde de e, bazı etki alanlarından bahsediyor olabilir. Çünkü yaşam çarkımızdaki dilimler iç içe deviniyor, her seferinde belirtiyorum. Bazen özel yaşantımızda da e, yaşanan bazı olaylar kariyer yolculuğumuzda konsantrasyonumuzu bozabiliyor mu? Evet. O yüzden buraya böyle bakalım. Olur mu? Sınırlı yaklaşmayalım. Ama bir diğer grup içinse özel yaşantısında bir sorun yoktur. Aile, sosyal ilişkisi, işte eşi, partneri, sevgilisi, şu, su, bu, busu. E, direkt kariyer yaşamında ortam çok pis sarsılıyordur. Huzuru kaçmıştır, konfor alanı bozuluyordur, bozulmuştur falan. Burası huzursuzluk verici, stresli bir alan. Herkes kendisine göre değerlendirsin. Nihayetinde evet, burası kolay değil. Burası insanı ürkütür, yorar. Burada ayağının altından zemin çekiliyormuş gibi hissedersin. Ama e, hayrına e, gerçekleşen bir e, değişim enerjisidir bu. Sert bir enerjidir ama özgürleşmen için açığa çıkıyordur.
<clears throat> Çünkü yerine daha e, yenisini, sağlıklısını, korunaklısını, sevgi dolusunu inşa edeceksin. Her ne yıkılıyor, dökülüyor, sarsılıyor, savruluyor ise. Gerek yaşam alanı olsun, ister ilişki olsun, ister bir kariyer olsun, ne olursa olsun. Şimdi burada önemli olan e, değişime izin vereceksin. Alan açacaksın. Yıkılıp dökülen, sarsılan, e, sallanan diş gibi olan, artık yerine yerleştirilemeyecek olan bir şeyler var burada. Onlara tutunmayacaksın. Bağımlılık geliştirmeyeceksin. Bütün mesele burada teslimiyete geçmek ve değişime açılmaktır. Ondan sonra çünkü o sıkışmış eski enerji artık dağılıp gidecek ve yerine taze ve yeni enerji inşa edilecek. Şimdi burada kararsızlık yaşandığını görüyoruz. Ne yöne doğru gideceğimi bilemiyorum. E, paralize oldum. İrade felci, paralize olmak, zihinsel yön kaybı, konsantrasyon bozukluğu, kararsızlık. Sistemden gelen yanıt diyor ki kenara çekil. Kenara çekil, sakin ol, güvendesin, her şey yolunda. Bir şeyler e, senin olduramayacağın bir, bir şekilde kendi tabiatında açığa çıktı burada. Yani bir şey akmıyorsa akmıyor, yürümüyorsa yürümüyor, rengi işte kırmızıysa kırmızı, siyahsa siyah, değiştiremeyeceğin bir şeyler var burada. O yüzden kenara çekil, zihinsel olarak inanılmaz yoruldun. E, savaşı bırak, savaşı bırak ve e, içgörü ve farkındalık kazanmak için kendine zaman ayır. Sakin bir zihinle gözlemci olacaksın. E, kendine, dış dünyadaki koşullara, olaylara, bir şeylere şöyle dışarıdan başka biri izliyormuş gibi bakacaksın. E, sükunetle bakacaksın. İçine saplanmadan, içinde kavga etmeden bakacaksın. Sonra güçlenerek ayağa kalkman ve tabii ki belirli farkındalıklar ve e, içgörü ve farkındalık kazanmış olarak ayağa kalkacaksın. E, ve daha sağlıklı ve güçlü bir şekilde ilerleyebileceksin. Onu da burada görüyoruz zaten. Burada ayağa kalktın. Artık berrak bir görüş açısına sahipsin. Artık net bir iletişime sahipsin. E, artık işte e, bilgece düşünebiliyorsun. Bilgece perspektif geliştirebiliyorsun. Ve zihinsel özgürlükle süreyen bir şekilde rüzgar gibi özgür bir zihinle vizyonuna doğru ilerliyorsun burada. Sırasıyla yalnız, öyle değil mi? Yani şu ana kadar konuştuklarımız yerine gelmediği sürece böylesi bir özgürlük ve hareket kabiliyeti kazanması güç olur bireyin, değil mi? Burada bir şeylerle boğuşurken. Yanı sıra sezgisel bilişin güçlü. Şimdi aramızda bir altını çizelim ama üç kişi ama beş kişi. Sezgisel bilişi, empat psişik sağduyulu oluşu ve sezgisel bilişiyle insan psişesini algıladığınız, insanların güdülerini algıladığınız ve bu anlamda bu duygusal zeka, duygusal farkındalıkla ve psişik güçlerle hizmet sunduğunuz alanlarda çalışacak, çalışacak olabilirsiniz. Bu iki kart bu anlamda güçlü etki eder.
E ama onun dışında e, bu mesajın genel olarak sahiplerine ulaşan mesaj şu. E, içindeki kahini dinle, içindeki kahini duy, içindeki G P S'i takip et. Çünkü seni bir noktada sağlıklı bir şekilde yönlendiren bir büyük ben var içinde. Bir ilahi rehberlik var. O yüzden e, fevri hareketler, ani kararlar, işte ya da e, sağlıksız alanlara doğru seni sürükleyen sağlıksız motivasyonlar, gizli motivasyonlar, bütün bunlardan korur seni burası. En koruyucu kartlardan biri. Tarot yetmiş sekiz kartın içinde. Korunuyorsun. İçsel bilgeliğine açılacaksın, içindeki cevapları duyacaksın ve takip edeceksin bu döngüde. Çünkü sana fısıldıyor, bu sana hizmet etmiyor, bu, buradan artık özgürleşme zamanı, her şey yolunda, e, zorlanıyorsun, yoruldun, kenara çekil, değerlendirme yap, her zaman e, net bir karar verebilecek şekilde yüksek benliğinin sesini duyabilirsin. Konuşuyor burada sizinle. Şimdi ondan sonra <clears throat> zaten sezgisel bilinçle hareket ettiğimizde ne yaparız? Sabırlıyızdır. Ee, işte fevri hareketlerimiz yoktur. Net bir şekilde bizi olabilecek en doğru yere ulaştıracak sesin rehberliğiyle esas potansiyelimize doğru ilerlemeye başlamışızdır. Burada da onu görüyoruz. Şimdi burada bazıları sanat zanaatla uğraşıyorsa yine bu arketip çok güçlü destekler. Yaratıcılık alanlarını, sanat zanaat alanlarını da destekler. Su elementi burası çünkü. Su elementi hem manevi güç, psişik güç, ruhani güç, duygusal güçtür. Aynı zamanda da yaratıcılıkla ilgili alandır. O yüzden herkes yine kendisine göre değerlendirsin. Ama öyle olmak durumunda değil. Burada duygu yönetimini biliyorsun. Duygusal tepkilerle var olmuyorsun. Bilinmesi gereken bu. Kadınlığımızla erkekliğimizle ilgisi yok bu arketiplerin. Hepsi birer prototipi karakter, karakteristik yapıyı anlatır. Yani nedir? Böyle tedirginlik, stres, kaygı, huzursuzluk falan gibi tutumlarla yaklaşmıyorsun hayata. Başına bir şeyler geldiğinde sakince değerlendiriyorsun, ılımlısın, çözümcülsün ve duygularını yönetiyorsun ve proaktifsin. Yani dünyanın en konforlu oluş biçimlerinden biri. Yanı sıra e, böyle konformistlikten kaynaklanan değil, o sağlıklı duygusal iradeye sahip olduğun için konforlusun burada. Ayrıca duygu yönetimini bilen varoluşların sırtı yere gelmez. Çünkü bizi duygularımız yönettiğinde e, yani yaşam çok türbülanslı bir hale geliyor, kabul edelim ki. O yüzden burada duygu yönetimini biliyorsun. Reaktif değil, proaktifsin. <clears throat> Sezgisel olduğun için yine sezgisel boyutta değerlendirmeler yaparak doğru yolu, yönü tayin edebilirsin. Burada ise artık burada e, usta inşacısın. Artık bolluk bereketini inşa et, etmiş halini görüyoruz burada ama tabii bu bir yolculuk. Buraya nasıl ulaşılırdan bahsetmek lazım. Çok sağlıklı tohumlar belirlersin. Kendini her anlamda e, besler, büyütürsün burada. Her anlamda.
Yeteneklerin, kişiliğin, karakterin, özün, duyguların, manevi gücün, kişisel gelişimin, işte her şey var burada. O yüzden yani kendine yatırım yapmış olduğun için, çalışkan olduğun için, sabırlı, istikrarlı, e, sorumluluk sahibi ve kendini daima ve kaynaklarını daima geliştiren bir yapı olduğun için acele etmeden anda, günlük sağlıklı alışkanlıklar, planlar ve rutinlerle burada stabil bir oluştasın artık. Stabil bolluk bereket alanı. Hem sen çok köklü ve dengelisin. E, kendinle ilgili huzurlu, tam bütün eksiksiz dengede hissediyorsun. E, efendim, e, her anlamda kendini, kendi kendine yeten bir varoluş var burada, madden ve manen. Hem de bu, yani banka hesabında dahil kariyerin, eğitimin, her şeyi çok güçlü bir şekilde yapılandırdım burada. Çalışkanlığın, istikrarın, kararlılığın, disiplinin sayesinde. Burası ödülleri yaşadığın alan. Kariyer açılımında kariyer var zaten burada. Ee, evet, şimdi şimdi duygu, duygusal oluş hepimiz için önemli arkadaşlar. Duygu, duyguların canlı olsun. Ee, mutluluk dediğimde neşe, canlılık, umut, inanç dediğimde e, bunun tertipli bir seçim olması gerekecek burada. Karanlıktan çıkmanız gerekecek. Sizi mutlu edecek seçimler yapın. Seni mutlu edecek işte bir kabiliyet geliştirebilirsin. Bir sosyal çevrenin içine girebilirsin. Efendim işte bazı pratiklerle ilgilenebilirsin. Yoga, qigong, işte bazı hobiler edinebilirsin, sana bağlı. Burada önemli olan duygu yönetiminden bahsetmiştik zaten. Duyguların seni sürüklemesin, kaygı, korku, vesvese gibi duygular. Sen duygularını yönet ve o duygusal titreşiminin yönetimi gücüyle sırtın yere gelmez demiştim zaten. Burada da artık gerçeklerle yüzleşme zamanı geldiğinden bahsediyor sistemden gelen yanıt. İçindeki esas güç, potansiyel, gerçeklikler nelerdir? İçsel dürüstlük zamanı. Çünkü burada hem potansiyeline bakacaksın. Mesela bir süredir e, sana hizmet etmeyen bir alanda çalışıyorsundur. Artık içindeki gerçek potansiyelinle yüzleşmen gerekecek ve onu ifade etmen gerekecek. Burada ifade var. Kendi gerçekliğini yansıtacaksın artık dünyaya. Ama onun dışında tabii ki gerçeklerle yüzleşmek dediğimizde burada bir şeylerle yüzleşmekten kaçıyorsundur, bağımlılık geliştirmişsindir falan filan. Hepsi, hepsiyle ilgili total değerlendirelim burayı, olur mu? E, kariyerde kariyer e, nedir? Yani kariyer açılımında kariyer enerji kartını görüyoruz. Dolayısıyla e, güçlü bir kariyer inşa etmen son derece mümkün. Mümkün. Bunu anlatıyor sistemden gelen yanı. Seviyorum sizi. Bir dahaki e, kariyer açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi ilişki seti açılımımıza geçelim.